Aynen kanka. Tamam kanka. Aynen. Ya bu maç normalde karşımda Azir olmasa First Strike oynardım ama Azir sürekli bozacağı için First Strike almadım mesela. Yenilme yani elektrik ver de alamazdım. Karşı takım çok şey diye, tank diye. O yüzden yenilmez aldım, bu kadar. Ya bunları ben size anlatamam ki oğlum. Sizin oyun bilginizi geliştirip bunları yani ben söylemeden şey yapmanız lazım. Yapmanız lazım ürünleri. Ben söylemeden. Ama o da birazcık zaman alıyor işte.
An ally has been slain. You have slain an enemy. Double kill. An ally has been slain. An enemy has been slain.
Nice. Nice. Kanka yani saçların sırtına kadar geliyorsa dökülmen, dökülmesi çok normal değil mi sence de? Ne bekliyorsun ki? Benim bile mesela hadi şuraya kadar geliyor desek yine benimki köpek gibi dökülüyor yani. Ne bekliyorsun ama? Dökülecek tabii. Saçları ne zaman kıvırcık yapıyorsun? Valla işte kuaföre gideceğim. Kuaför yakışır derse, yani olur derse yaptırırım. Ya da başka bir model önerirse ona da bakarım. Ama değiştireceğim her türlü. Kanka tamam, bana vurmak istiyorsun. Kuduruyorsun bana vurmak için ya. Vallahi kuduruyor çocuk. Azir oyuncuların hepsi böyle. <gasps> Kanonu gitti. Neyse sıkıntı yok. İki tane pot bastım. Ignite'im gelirse belki kesebilirim. Abi altı oldu. Şansa bak. E şuradan E atsam, Q Ignite atsam ölür mü acaba bariyere rağmen? Zor. <laughs> Al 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 al. Tamam güzel. Nişancıyı almak istemem. Onun yerine iki tane kuvvet kitabı daha iyi olur. Çünkü yüz artı yüz A P olduğunuz zaman arkadaşlar Q'ye W attığınız zaman wave'e direkt tek atabiliyorsunuz. Mesela şu an ben direkt tek atabilirim. O yüzden alıyorum genelde. Direkt wave'i ittirebiliyorsunuz böyle.
Rampage.
Ya.
An enemy has been slain.
Uh.
Unstoppable.
<laughs> Ezreal ter terk etti lane'i. Güzel, yine ilk kule alıyorum galiba.
Bom. Gayet iyi. Lan şu Ashe'in ultileri de bir tutsa ya. Beni bilmiyor bence ama. Evet şu anda biliyor. Ben o Q'yu nasıl atamadım? Kanka görmedim bunu. Öldüm. Aa ölmedi. Ah be. <laughs> E keseceğim mi? Kanka kesemiyor. Ha. <laughs> En son ulti attı kesti. Ben niye bu adama böyle öldüm? What? Ananın am... Dur bu adamı benim kesmem lazım. Mejeylerimi aldı köpek. Aa ben alacaktım ya. E bro. E. Ananı s- Ananı s- hayır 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 hayır. Tekrar ölmek istemiyorum ne olur ya. Hayır hayır ölmek istemiyorum. Hayır lan. Gelme lan. Şaka mı yapıyorsun? Beni mi keseceksin? Kanka. <laughs> Oğlum adamlar çok tank. O yüzden vuramıyorum. Ne yapayım? Bir de bu kadar fetken yani. Herifin çarlar davar çarlar olduğu için maalesef ki.
Team has destroyed a turret. You have slain an enemy.
Hayır hayır hayır. Abi a** koyayım. Kaç buradan kaç kaç kaç. Ya sen nereden çıktın be? Yine Mece'ye gitti. Keser miyim acaba şu an? Adam iki item, ben üç dört item. Yani gen- normalde kesmem lazım ama Jax işte. Baksana abi adama. Kaçmam lazım yani, anladın mı? Herif çünkü davar olduğu için. Baksana davara. Kodumun. Davarı seni. <laughs> Oğlum bu ne ya? S*** git hadi. Fuck off. Nice champ koyayım yani. He?
Geldim gel. Oo geldim geldim. Oo geldim geldim. Ananın. Kanka şaka mı? Lütfen birini kesin şuradan. Ana. elli gol. Oh yes. Oğlum bu Master Elo tam şey gibi ya. Master Elo ile böyle T R Diamond şey T R diyorum. West Diamond dördün pek bir fark yok gibi. Haydi çocuklar sofraya. Squad X'e teşekkür ederim. Baskın için. Hoş geldiniz arkadaşlar. Ne dur bakayım bir dakika. Bir daha de abi. Süper. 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 Bu ne lan? Bu ne oğlum? Bu ne, ısırmıyorsun ki sen? Bu ne? Böyle ağzın içine alsana abi. Millet yemek yemeyi bilmiyor ya. <laughs> N P C. Harbiden N P C gibi adam. Sadece süper diyor. Hepsi birbirine benziyor. Harbiden lan. Yok bir tek bu benzemiyor. Baksana. Bak. Şunlar ikiz gibi. Bak şu ikisiyle şu ikisi ikiz gibi. Zaten tişört renkleri de aynı. Muhtemelen ikizler bunlar. Ama bu alakasız bir tip. Çocuğa vurdu yanlış. Bir buçuk metre uzunluğunda gevrek bir ateşte kızartılmış dev gümüş nokta nokta. Fırında ızgara dilimlenmiş domates dolması. Ama gevrek bayağı güzel duruyor. Thumbnail'ı. Evet bunu açacağım. <clears throat> Japon mukbang aç. Iy, dur bak. Bir dakika dayanabilecek miyiz acaba? Bir dakika dayanabilene saygı durur.
こんにちは、木下優。香りがちょっとやばいかもしれないですね。
Bunun arka planda mal mal sesler var ya, dur bakayım.
Ne? Abone mi geldi?
<laughs> Of. Oğlum bunu bunu niye seksen üç milyon insan izlemiş? seksen üç milyon. Aa kata banlandı. <laughs> seksen üç milyon niye izlenmiş oğlum bu? <laughs> Tamam. S**t ya. Oha. Hohoy.
Süper. Bu ne lan öyle şey gibi. Ne oynayalım? Qiyana. Ama karşı uzakçı bir çar gelirse oynayamam ya. Uf. O ne lan öyle? Hı? Of, Allah'tan bozuldu ya. Birazcık bekleyelim de. Oğlum bu balığı yani temizleyene kadar kaç saat geçecek? Ama izlemesi çok zevkli temizlemesini. Şuna bak. Bu da A S M R gibi ama daha iyi A S M R. O çek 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 çek. Tedirgin oldum lan ara sesi duyunca. Oğlum sanki orada bayağı et var ama. Temizlediği yerde bile. Oh ye kuzum ye. Sonra seni de yiyecekler. Niye? Portakal ne alaka ki? Ulan hepsi de böyle taptaze. Evet. Baya baya bir şey oldu. Powerpuff Girls'teki doktorun yaptığı karışım oldu. Bunu eliyle yayacak galiba. Evet. Şey değil mi? Baya lezzetli olacak gibi lan. <laughs> Önceden izlemiş. <laughs> Gayet hijyenik. Oğlum ne var bunda, adam ne yapsın? Sanki herif yani elini götüne atıyor da ondan sonra balığa değiyormuş gibi. Gayet iyi bence. Aynen Azerbaycan. Azerbaycan'dan bir köy zaten burası.
Ne? Abone mi geldi?
Çok mala benziyor lan. Hayda. Kaç oğlum kaç lan. Hayır hayır yapma abi.
Abi yapma abi. Ne yapıyor lan? Aa, tüy, tüyünü alıyormuş. <laughs> Bir dakika bir dakika şu ileri bir sarayım mı? Abi kestim mi yoksa yününü mü alıyor gerçekten anlamadım. Öldü mü hayvan? Hayır tamam. Sıkıntı yok. <laughs> Yazık oğlum, böyle tiplere nasıl kıyarsınız ya? Tam mala benziyorlar. Değil mi? Çok huzurlu. Ama böyle ömür geçmez ya. Fazla huzurlu yani. İnsan birazcık aksiyon arar bir süre sonra. İyi geceler kardeşim sana da. Oo. Oğlum başka türlü bunu nasıl pişireceksin ki? Fırına mı atacağım bunu? Kocaman şey yani. Başka bir yolu yok herhalde. Oha oğlum bayağı iyi duruyor lan. <laughs> Çıtır balık. Çıkarsan onu bir. Uf. Sulu sulu. Ay oğlum pasta gibi duruyor lan. Ömrümde böyle balık yemedim. Aa dur yiyecek. <gasps> Uf. Dur. Nasıl abi?
Süper.
<laughs> Nasıl abi dedikten sonra iyi cevap kral. <laughs> İyi kurgu yaptık. <laughs> İyi kurgu yaptık. Kesti bu arada tren. Vur oğlum. Tak. Tak vurdun. Tak bir tane daha. Helal olsun be. Bir de kaçtın oradan ya. Helal olsun gerçekten. Abi ne kaydım be amına. Bıçakları tutturmak çok zor ya Yasuo'ya. S Dog Yasuo sana. C Dog Yasuo. Bak S A Dog Yasuo, A S Dog Yasuo. <laughs> Ananın ya ananı s**eyim. Gerçekten altı level mı oldun? Abi kes şunu. Ha, Allah belasını versin. <laughs> Yone'yi de kessek Word olacaktı da. Ya galiba. Allah Allah. Bir an şaşırdım lan.
Yani öl kanka bir zahmet ya. Vur abi şunu. Kayn öldü zaten. Sen niye öldün peki? Hadi o öldü, sen ne yaptın? Aa, bitkinlik yedim ama ya. Bitkinlik yemesem kesmiştim ama. Hadi kesersin sen. Niye kaçtın ki? Bu neydi lan? Neyse. Ben first strike bayağı vurdum onu. Ondan iyi gold kastım zaten. Oo. O, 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 o. Kalkan yayın var mı senin? Aha Zhonya. Güzel. Ama güzel ace attık yine de. Kimse de baron kalmadı. Hı. <laughs> As- Kesti lan bir de. Şu Hintli dayıyı da izleyelim ya. Merak ettim. Bu ne lan? Hareket ettirebiliyor mu parmağını?
ஓகேப்பா.
Altıncı parmağı var oğlum adamın. Ne yapıyordu bu adam? Pizza. Hamuru yapıyor, evet. Hamuru. Oh, şifa resmen ya. O adam kaç yaşında öldü acaba? Zaten doğada yaşıyor. Muhtemelen doğal yollardan falan ölmüştür. Biber falan mı közleyecek? Abi direkt döksen daha iyi değil mi sence de? Yani hamura dök. Hamura... Evet, biberleri dizdi hocam, evet. Soğan. Kaşar. Tavuk galiba.
Uy. Yenur. Vallahi yenur. Birazcık yanmış sanki ama. Oo. Kral şifa yaptı adeta. Baksana abi. Oğlum pizzanın yüzde doksanı hamur gibi lan. Çok kalın. Afiyet olsun be dayı. Katılıyorum ona. <laughs> Bir de elini daldırdı daldırdı. İncecik hamur. Ketçap mayonez yok mu? Hardal da olur. Bu kadar mı? Evet, bu kadarmış. <laughs> İncelikten kopacak. <laughs> Harbiden kopuyor da çocuk eliyle tuttu böyle. Görüşürüz, kendinize iyi bakın. Bye bye.
Brick by brick, I built these walls. Now I know that I am strong. Just watch me tear them down. I'm gonna tear them down.